Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu boyun bölgesinde kanal daralması problemi olan kişilere yönelik rahatlatıcı ve ilerleyen dönemde de o bölgedeki ağrıların azalmasına fayda sağlayacak egzersiz listesi olacak. Sizden istediğim bu listeye eğer doktorunuz da onay verirse düzenli bir şekilde devam etmeniz yönünde olacak. Çünkü bu bölgedeki hareketlendirmeyi içeren egzersizlerle hem boyun bölgesinin dolaşımını artıracağız hem de eğer parmak uçlarınıza kadar yayılan bir uyuşma, karıncalanma, bazen de kuvvet kaybı varsa en azından bu egzersizlerle bunun önüne geçmeye çalışacağız. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. Öncelikle eğer boyun bölgesinde kanal daralması şikayetiniz varsa özellikle ense köküne vuran, bazen ensenin arka kısmında başa doğru yayılan ya da omuzlara doğru düşen böyle ağrılardan şikayetçi olabilirsiniz. Bugünkü egzersizlerde boyun bölgesini hareketlendirmenin yanı sıra o bölgede gevşemeyi sağlayacak bazı germe egzersizleri göstereceğim. Ve en son bir tane kuvvetlendirme egzersizi, çok basit ama etkili, ekleyeceğim ki program tamı tamına sizi tedavi öt- sizi tedavi etmeye yönelik olsun. Birinci egzersizimiz şu. Sizden istediğim her şeyden önce dik duruş pozisyonunda omuzlarınız geriye alınmış, boynunuz uzun pozisyondayken başınızı sağa doğru çevirmeniz olacak. Dikkat ettiyseniz hiç zorlamadan gidebildiği son noktaya kadar gideceğim. Bunu yaparken duruşunuzun düzgün olması çok önemli. Çünkü kanal daralması problemi olanlar ağrılı olduğu için başlarını öne doğru götürdüklerinde boyun bölgesindeki ağrı şikayetini artırdığını fark etmezler. Dolayısıyla her şeyden önce dik durup sizden istediğim ilk egzersizde başınızı on defa sağa, on defa sola çevirmenizi isteyeceğim. Ağrısız gidebildiğiniz son noktaya kadar hareketi yapmanızı isteyeceğim. Eğer ağrı burada başladıysa buraya kadar gelip döneceğim. Eğer ağrı sonuna kadar gelmediyse sonuna kadar dönmeye çalışacağım. Birkaç kez daha gösteriyorum. Çok zorlamadan, dik duruş pozisyonunu bozmadan dönebildiğim kadar başımı sağ tarafa doğru döndürmeye çalışacağım. on defa sağa yaptıktan sonra on defa sola yapacağım. Bazen bir taraf daha fazla tutulmuş olabilir. O tarafta daha fazla dönemiyor olabilirsiniz. Zaten egzersizleri yapınca anlayacaksınız. Endişe duymayın. Egzersiz yaptıkça bu farkı azaltabilirsiniz.
Bu şekilde bu dönme egzersizini on sağ taraf, on sol taraf yapıp bir otuz saniye bekleyip üç kez tekrarlamanızı isteyeceğim. Bu sırada zaten biraz dolaşım artışıyla hafifleme, o bölgedeki yoğunluğun azaldığını hissedeceksiniz. Sıradaki egzersizimiz ense kökünü resmen böyle açacak, gerecek ama aynı zamanda da omurların hareketini kolaylaştıracak bir egzersiz. Dik durma pozisyonunda her zaman olduğu gibi omuzlarımı geri aldım. Başımı uzun pozisyonda yerleştirdikten sonra başımı bu şekilde öne doğru götüreceğim. Çenem göğüs bölgesine mümkün olduğunca yaklaştıktan sonra başımı sağa ve sola çevireceğim. Yine dediğim gibi eğer ağrı olmuyorsa bunu yapacağım. Ense kökündeki o gerilme hissi, aynı zamanda hareketlenme hissi sizi böyle çok çok gevşetecek, çok iyi gelecek. Bu egzersizi de bu şekilde dik durma pozisyonundayken on sağa, on sola olacak şekilde üç kez tekrarlamanızı isteyeceğim. Bunu yaptıktan sonra ense kökündeki o gerilme ile birlikte açılmayı çok rahat hissedeceksiniz. Yeter ki egzersiz boyunca dik durun. Bu dik duruş başınızı öne aldığınızda ense kökünde dediğim hissi size yaşatacak. Ve üçüncü egzersizimizde de yine dolaşımı artırmak, iyileşmeyi hızlandırmak için bir normal eklem hareket açıklığı egzersizi yapacağız. Ne yapacağız? Yine dik durma pozisyonundayken başımı götürebildiğim yere kadar sağ tarafa götürüp ortaya getireceğim. Götürüp ortaya götüreceğim. Yine dediğim gibi ağrı artmayacak. Hocam ben bunu yaptığımda ellerime uyuşma geliyor, karıncalanma geliyor diyorsanız buraya kadar geldiniz, hiçbir problem yoksa lütfen buradan dönün. Ama baktınız sonuna kadar gidebiliyorsunuz. Bu bölgedeki gerilmeyi çok güzel hissediyorsunuz. O zaman lütfen sonuna kadar egzersizi uygulayın. Bu egzersizi de bu şekilde yavaş, dik pozisyonda sağa doğru on tane, daha sonra sola doğru on tane, yine otuz saniye dinlenip üç set uygulamanızı isteyeceğim. Sizden ricam yine aynı şekilde başınız sağa daha az ya da daha çok, sola daha az ya da daha çok gidebilir. Asla endişe duymayın. Birkaç tekrar gösteriyorum ki egzersiz yaparken ki hızıma dikkat edin. Asla boyun bölgesinde hızlı hareket yapmayacağım. Çok naif ve aslında kibar davranacağım. Bu şekilde on defa da sola yaptıktan sonra Başım orta hattayken otuz saniye dinleneceğim. on sağ, on sol, bunu üç kez tekrar edeceğim. Kuvvetlendirme egzersizi olarak yattığımız yerde gıdık çıkarma yapacağız. Hem yapması çok basit hem de çok etkili olacak. Her şeyden önce çok kontrollü olacak. Öncelikle sizden isteyeceğim şey, yattığınız bu pozisyonda başınızı yattığınız yere bastırarak gıdığınızı çıkarmanız yönünde olacak. Bu pozisyonda bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş şeklinde beş saniye tutup gevşek bırakacaksınız. Gerçekten ensedeki bütün kasları hissedeceksiniz. Tekrar gösteriyorum. Bu pozisyonda başımı yatağa ya da yattığım yere bastıracağım. bir, iki, üç, dört, beşe kadar sayacağım. Gevşek bırakacağım. Tekrar bastırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Gevşek bıraktım şeklinde egzersizi beş defa tekrar edeceğim. beş kez tekrar bir seti oluşturacak. Bunu üç kez yapıp toplamda on beş tekrarlı bu egzersizi yapmanızı isteyeceğim. Kanal daralması probleminde özellikle az önce de söylediğim gibi ense bölgesi çok böyle sıkı, gergin olabilir ve o bölgenin gevşemesi gerçekten size çok ciddi bir rahatlama sağlayabilir. Özellikle kuvvet egzersizinden sonra ense bölgesindeki o küçücük kasları, dengeleyici kasları hissettikten sonra bu germe egzersizleri gerçekten harika hissettirecek. Sizden istediğim ilk germe egzersizi çok basit bir egzersiz. Yine dik duruş pozisyonundayken başımı götürebildiğim yere kadar sağ tarafa götürüp elimle hafifçe destekleyeceğim. Burada zaten gerilen kası çok rahat göreceksiniz. Birçoğunuzun da ağrı hissettiği kas. Burada on beş saniye bekleyeceğim. Lütfen yine söylediğim gibi ağrı olmamasına dikkat edin. Çok fazla yukarıdaki elimle aşağıya doğru çekmiyorum. Bu çok önemli bir detay. Yine dik duruşumu bozmadan on beş saniye boyunca bu pozisyonda bekleyeceğim. on beş saniye geçtikten sonra önce elimi çekeceğim. Sonra başımı düzelteceğim. Lütfen diğer tarafı da yapalım. Başımı götürebildiğim yere kadar götürdüm. Hafifçe diğer elimle tuttum, çektim. Şurayı yakınlaştırayım. Görüyorsunuz hangi kas inanılmaz derecede geriliyor. Tam olarak o kasın gerilmesini isteyeceğiz. Çünkü o kas gerilip gevşedikçe size çok ciddi bir rahatlama sağlayacak. on beş saniyede bu şekilde bekleyeceğim. Yine ağrı olmamasına dikkat edin lütfen.
on beş saniye bekledikten sonra elimi çektim, başımı düzelttim ve bu iki tarafı da yine biraz dinlendikten sonra üç kez tekrar edeceğim. on beş saniye, on beş saniye yapıp yaklaşık otuz saniye dinlenip üç kez tekrar edeceğim. Sıradaki egzersizimi bilerek en sona aldım ve gerçekten ense kökündeki ağrıları azaltmak için birebir bir egzersiz. Sizden istediğim dik duruş pozisyonundayken başınızı sol dizinize doğru götürmeniz olacak. Daha sonra diğer elimle hafifçe başımı sol dizime doğru yaklaştıracağım. Bakın hangi kas gerildi? Evet, biliyorum birçoğunuzun gerçekten en ağrılı, en hassas kası bu bölgede. Çünkü boyun bölgesiyle ilgili problemler genellikle o kasa yansıyor ve ağrı oluşturuyor. Yine bu kasın germesinde de sizden istediğim on beş saniye bu pozisyonda beklemeniz. Ağrı oluşturuyorsa daha üst bir seviyede de bekleyebilirsiniz. Hep söylüyorum. on beş saniye bekledikten sonra elimi çektim. Başımı doğrulttum. Zaten bu germeyi yaptıktan sonra o bölgedeki o gevşeme hissini hissedeceksiniz. Aynı şeyi diğer taraf için tekrarlayacağım. Başımı sağ dizime doğru götürdüm. Başımın çapraz üstünden tuttum. Hafifçe çektim. Gerçekten çok güzel bir şekilde ense kökünden omuza yayılan bir gerginlik hissedeceksiniz. on beş saniye bu pozisyonda bekliyorum. Özellikle aslında düşünce gücünüzü de o bölgedeki o kasın gerilmesine ve gevşemesine odaklarsanız gerçekten beyin ve kas arasındaki bağlantıyı kurabilir ve gevşemeyi kolaylaştırabilirsiniz. on beş saniye bekledikten sonra elimi çektim. Yavaşça başımı düzeltiyorum. Yine aynı şekilde on beşer saniye sağ sol taraf üç kez uygulamanızı isteyeceğim. Bu egzersiz programının başlangıç düzey, özellikle ağrısı olan kişiler için olduğunu belirtmek istiyorum. Ağrınız azaldıktan sonra eğer dönemiyorsanız, hareket açıklığınız normalden azsa size yeni bir program oluşturacağım ve ikinci kanal daralması serisiyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Videoda söylediğim detaylarla birlikte egzersizleri en az dört altı hafta uygularsanız gerçekten boyun bölgenizdeki rahatlamayı, eğer ellerinize yayılan ağrılar varsa ya da uyuşma, karıncalanma azaldığını çok net gözlemleyebilirsiniz. Yeter ki erken dönemde pes etmeden egzersizleri lütfen uygulayın. Ama bütün bunların yanı sıra eğer kafanızda herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa ya Instagram adresimi buraya bırakıyorum Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.